Tam sayılarda çarpma işlemine ikinci kademeyle devam ediyoruz. Bu sefer soruları biraz daha geliştireceğiz. Daha önceki bilgilerinizi de işin içerisine katacağız.
Zorlaştırıyoruz.
İlk örneğimizle başlayalım. Raşit Hocam, çocuk burada neye dikkat etmeli?
İşlem önceliğine. Vurayım mı sırtına? Vurayım mı?
<laughs> Açıkla.
Önce bakıyoruz arkadaşlar. Üslü ifade varsa üslü ifade halledilir. Sonra parantez içerisindekiler. Burada parantezimiz var. Hemen halledelim parantezimizi.
Demek ki ilk önce parantezin içerisini halletmek gerekiyor. O zaman diyorum ki eksi beş sen aynen kal. Eksi dört direkt olarak parantez dışarısına çıkabilir. Köşeli parantez yerine oval kullanıyorum. Bir şeye fark etmez. Şuradaki artı ile eksi ne yapılır?
Eksi
Çarpılır. Eksi üç olur arkadaşlar. Bu önemli bir husus. Bakın şu artı ile şu eksi ne yapıldı?
çarpıldı.
Çarpıldı. Çünkü peş peşe iki tane işaret olmaz. Bundan kurtulmanız gerekiyor. Burada eksi beş var. dört düşman, üç düşman, yedi düşman yapar. Sonuç otuz.
Eksi artı otuz beş.
Neden artı?
Ama söylemedik ki.
Eksi ile eksinin çarpımı artı olduğu için.
Çarpımı artı.
Burada da hadi bakalım parantezin içerisini halledelim. Eksi üç. Eksi ile eksinin çarpımı artı beş.
Artı beş.
on iki. Artı ile eksinin çarpımı eksi sekiz.
Eksi
Eksi üç artı beş daha artı iki.
artı iki
on ikiden sekiz çıkar artı dört.
artı dört.
iki kere dört.
Sekiz.
Bu kadar kolay. Ama neymiş efendim? Öncelik parantez içlerinde. Şu eksiler artıları karıştırıyorsanız eğer altıncı sınıflara buna yönelik videolar çektik. Oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Peki hadi bakalım on iki eksi yedi. Burası gayet kolay, beş ve paranteze ihtiyacım yok.
Beş.
Ama burası, şurası eksi sekiz artı on sekiz olarak düşünülebilir. sekiz düşman on sekiz dost savaşırsa sekiz dost sekiz düşman birbirini öldürür.
Öldürür.
on tane dost kalır. Yani bu işlemin sonucu artı ondur. beş kere on elli.
elli.
Yine parantez içerisinde hallediyorum. Eksi üç artı iki on üç artı sekiz.
Artı iki. Artı sekiz.
üç düşman iki dost.
Eksi bir.
iki düşman iki dost birbirini öldürür. Eksi bir. on üç sekiz daha yirmi bir. Eksi ile artının çarpımı eksi. Yanıt eksi yirmi bir olacaktır.
Yirmi bir.
Hadi devam. Oo, işlem daha da uzadı.
Oo, çok uzun.
Şimdi bir burayı hesaplayacağım.
Bir de bir tarafı.
Bir de burayı. Sonra ikisini çarpacağım mı?
Bence öyle görünüyor.
Heh, ama hemen şurada neyi gördük?
Sıfırı gördüm.
Çünkü eksi on üç artı on üç nedir?
Sıfır.
Sıfırdır. Birbirini nötrler. Sıfırla şuradaki sayıyı çarparsam sonuç kaç olur?
Sıfır olacak.
O zaman hesaplamama gerek var mı?
Yok.
Sonuç sıfırdır. İşlem yapmanıza gerek yok. Dedik ya, sıfır ne ile çarpılırsa çarpılsın sonuç sıfırdır.
Kıllık yapmış gibi.
E burası sıfır olarak hesaplandı. Burayı artık hesaplamama gerek yok. Sonuç kaç çıkarsa çıksın sıfırla çarpılacak. Hadi devam. Oo, bu sefer biraz farklı.
Böyle bir ifade vermiş. Diyor ki a eksi üç b iki için. Bu ne demektir?
A gördüğün yere eksi üç, B gördüğün yere iki yaz demek.
Bu test tekniğidir. A gördüğünüz yani testlerde karşınıza çıkabilecek bir sorudur. Test tekniğidir demek biraz yanlış olur herhalde.
Test sorusu.
Test sorusu gibi bir sorudur. A yerine eksi üç, B yerine iki yazın. Ama unutmayın bu sayıları parantez içerisinde yazın. Bakın gördünüz mü? Artı yirmi. Pozitif olanı parantez içerisine yazmanız şart değil. Ama negatif olanı parantez içerisine yazmak zorundasınız. dört kere eksi üç, eksi on iki.
Eksi on iki.
Şimdi bunu da şöyle düşünebilirsiniz. Eksi sekiz ile ikinin çarpımı eksi on altı ve artı yirmi. Hop düzenliyorum. Eksi yirmi sekiz artı yirmi mi oldu burası?
Eksi yirmi. Aynen hocam.
Neden eksi yirmi sekiz? Şu ikisi aynı işaretli olduğu için toplanır.
Topladım, ortak işareti yazdım.
Zıt işaretli iki ifade toplanırsa birbirinden çıkartılıyor ve büyük olanın işareti yazılıyor.
Büyük olan.
Yanıt eksi sekiz. Şimdi
İndi.
burada çocukların mutlak değeri hatırlaması gerekiyor. Mutlak değerin aslında manası şudur.
Hatırlıyorlar mı?
Verilen bir noktanın başlangıç noktası olan sıfıra uzaklığı.
Uzaklık.
Bunu böyle bilin çünkü lisede çok ihtiyacınız olacak. Yani mutlak değer üç demek üçün buraya olan uzaklığı üç birimdir değil mi?
Uzaklıkta negatif olmayacağı için hep pozitif.
Yani mesela mutlak değer eksi beş demek eksi beşin başlangıç noktasına olan uzaklığı beş birim değil midir?
Evet hocam.
beş demektir. Uzaklık hocamızın da dediği gibi pozitif olduğu için sonuç pozitif çıkar. Ama mutlak değer sıfır ne olurdu? sıfır olurdu.
Nötrdü ya, o yüzden.
Burada yine ilk önce parantezin içerisini halledelim. Mutlak değer eksi beş. Nedir mutlak değer eksi beş?
Artı beş.
Tebrikler, sen kazandın. Mutlak değer iki.
Öyleyse gidiyorum ben.
Nedir?
<laughs> iki.
iki. Mutlak değer eksi bir. Değil mi? Nedir?
bir.
bir. beş kere iki on. on kere bir gene on.
on.
İşte size A B C çarpımı. Kolay mıydı?
Çok basit ya.
Hadi sonraki o zaman.
Bir de sen anlatınca.
A B C tam sayılar olmak üzere A B çarpımının alabileceği en büyük ve en küçük değerleri bulunuz. Şimdi Raşit Hocam, çocuklar burayı çok çok iyi dinlemeniz gerekiyor. Burada çünkü çok mantıklı bir açıklama yapacağız size. Sadece mantığınızla düşünerek bulabilirsiniz. Yoksa tek tek işlem yapamazsınız. Öncelikle şu ne demektir?
A eksi dört ile beş arasındaki bütün tam sayı değerlerini alıyor.
Tam sayı var dediği için tam sayı. Bu C ne ya? C yok. C yok. Eksi dört ile beş arasındaki tam sayı var. Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç ve dört.
Sınır dahil değil. bir.
Yazdım ama tek tek sizler yazmak zorunda değilsiniz. Peki B'nin değerleri?
Eksi altı, eksi beş, nokta nokta nokta, bir, üç.
Ve çok yazmayalım buna. iki, üç. Doğru mu?
Evet.
Eksi altıdan üçe kadar. Şimdi sınırlarda eğer şöyle eşitlik olsaydı hatırlıyorsunuz dördü de dahil ederdik ama eşitlik olmadığı için etmiyoruz.
Dahil olacak.
Şimdi Adam diyor ki A çarpı B'nin alabileceği en büyük ve en küçük değerleri bulunuz.
En küçük değer.
Bakın bir kere en küçük değer istiyorsa biri artı biri eksi olmalı. Öyle değil mi?
Mantıken. Aynen.
Neden? Çarpımları negatif olsun diye. Küçük olsun. En büyük diyorsa ya her ikisi de artı ya da her ikisi de eksi.
Eksi.
Ve sayısal değer olarak büyük sayılar seçmek zorundayız. Mesela en küçük diyorsa gidip eksi altıyı seçerim. Eksi dördü seçmem. Çarpıldığında çünkü sayı değerini daha da büyütecek.
Yani büyütecek.
Hadi o zaman ilk önce en büyüğe bakalım. Ya her ikisi de pozitif ya da her ikisi de negatif olmalı. Doğru mu?
Evet.
Şimdi her ikisi de pozitif olsa en büyük olması için buradan dördü buradan üçü seçerim. Biri A'dan biri B'den çünkü on iki olur.
on iki.
Ya da her ikisi de negatif olsa eksi üç ile şöyle yapalım.
on sekiz. Wow.
Eksi altıyı seçelim. Artı on sekiz. Bakın bunların çarpımı daha büyük oldu.
Evet.
Birine eksi üç, birine eksi altı aldığımda demek ki A çarpı B'nin en büyük değeri on sekiz.
on sekiz.
Öğretmenim şu değerleri verdiğimizde daha büyük çıkıyor diyebileceğiniz değer yok. Ne kadar bakarsanız bakın göremeyeceksiniz.
Bulamazsınız.
Hadi gelelim en küçüğe.
Bunu da ben bulayım.
Ama hemen bir açıklamayı tekrar yapalım. Birinin en büyük, birinin en küçük olması gerekiyor ki biri pozitif, birinin çarpımları iyicene dibe doğru gitsin.
Bir negatif. Dip değil.
Hadi söyle bakayım.
Eksi altı ile dördü gördüm ben direkt.
Eksi altı ile dört.
dört.
A'ya dört vereceğiz. B'ye eksi altı.
Eksi altı çarpımları eksi yirmi dört. Bir de şey deneyelim. Eksi üçte eksi artı üçü. Onun dokuz olduğunu görüyorsunuz zaten.
Deneyelim. Deneyelim. A'ya kaç dedik? Eksi üç. B'ye üç. Eksi dokuz. Aa, en küçük burada. Öğretmenim buradan üç, buradan eksi beşi alsaydık.
Eksi on beş yapardık. Ama eksi yirmi dört daha küçük minik.
Ama eksi yirmi dört daha küçük. Ya. Peki. Şimdi buradaki soru da tamamıyla size kalıyor. X ve Y birer negatif tam sayı.
Ödev mi bu?
Ödev. Evet. X ve Y negatif tam sayı. Bunların çarpımları on. Acaba X artı Y'nin en büyük değeri nedir? Bu ne? İmzamız mı bizim?
He?
Güzel imza oldu. Yorum kısmına yazıyorsunuz cevapları. Görüşürüz.